Be, bütün Kayseri buraya taşındı. İyi valla.
Arzu'nun kardeşiymiş ha.
Sinirin teki ya. Valizini de bana taşıttı manyak. Bir de ağır ki kurşun gibi.
Eyvah, o da mı buraya yerleşecek yoksa?
Vallahi sonunda biz gideceğiz Ayşe bu evden, söylemedi deme.
Sıkar biraz. Bizi Füsun Hanım bile gönderemedi be.
<laughs> Ay yaşa.
Aslında bu stilistlik kursunu bitirirsem size de çok yardımcı olurum dayı.
Nasıl olacak o?
Deri fabrikanızdaki montlarınızın, mantolarınızın modellerini çizerim. Çok güzel fikirler var aklımda.
Biz öyle çalışmıyoruz kızım. Modelle falan bir işimiz yok.
Hadi oturalım kahvaltıya. Hadi. Sen bir elini yüzünü yıka kızım.
Çok iyi olur yenge.
Dur ben göstereyim sana.
Gel.
Ne diye geldin sen?
Sana ne be? Burhan dayımın evine senden başkası giremez diye bir şart mı var? Ben de kursa geldim işte.
Sana gelmeyeceksin demedim mi ben?
Sana mı soracağım ne yapacağımı?
Ahu, yarın döneceksin bak çok fena olur.
Tabii tabii. Ben bulurum banyoyu, yorulma sen.
Bu kız niye geldi şimdi?
Duydun Nadide Hanım kursa gidecekmiş ya.
Ayol burası kız yurdu mu? Kursa gideceğim diye valizini kapıp geliyor.
Ne diyeyim Nadide Hanım, ne diyeyim? İpini koparan bize geliyor. Ben de bezdim artık. Söyle bakalım, git mi diyeyim şimdi?
Aa, hadi kalk.